Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Akay. Bugün Taha Yakıt'la beraber yaptığımız e, yağmur sensörünü göstereceğim. Arduino Uno, Arduino Uno kullandık burada. E, buzzer kullandık bir tane. Bunları e, uygun bir şekilde bağladık ve yağmur sensörümüz var. Buna suyu damlattığımız zaman ötmesi gerekiyor. Bu şekilde ötüyor arkadaşlar. E, yazılım kısmında birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kodumuzun yazılım kısmını göstereceğiz. Gel. Burada e, eşik değerimizi e, yüz olarak verdik. Sensörümüzü A sıfıra bağladık. Buzzer'ımızı sekize, sekize bağladık. E, verimizi integer olarak tanımladık. Sonra buzzer'ımızın e, ses çıkışı olması için e, output olarak belirttik. Sonra loop döngü kısmımızda da e, sensörümüzü veri veri olarak tanımladık. E, ondan sonra verimiz eğer verimiz eğer eşik değerimizden büyükse buzzer'ımız ötecek. Değilse değilse ötmeyecek. Bu, bu kadar.